Merhaba, e, ismim Emine Ok. Eğitimini aldığım mesleğim öğretmenlik. Basın ve telekomünikasyon sektöründe çalıştım ve buradan da emekli oldum. E, Amway iş fırsatıyla bin dokuz yüz doksan dört yılında kızım hamileyken tanıştım. E, ürünlerin kanserojen olmayışı, çevre dostu oluşu beni o an sadece etkiledi. yedi yıl iyi bir müşteri oldum. iki bin bir yılında tekrar profesyonel bir şekilde sevdiğim, güvendiğim bir dostum aracılığıyla işle buluştuğumda işi anlatan kişinin heyecanı, inancı beni çok etkiledi e, ve e, yapılması gerekenleri üç yıl içinde yaparak kira geliri gibi sürekli ve e, miraslanabilir gelir sahibi olabileceğim bir iş kurdum. Yaklaşık on yedi yıldır da yüzde yirmi birin altına düşmeyen bir işimiz var. E, bu işin içinde pek çok zenginliği yaşadık. E, ciddi anlamda para ve zaman özgürlüğü verdi. Ama bunun dışında hiç beklemediğimiz zenginlikleri de verdi ki bunlardan en önemlisi e, dostluklar, çok güzel dostluklar kazandık. Çok güzel seyahatler kazandık. Yalnız bir anne olarak kızımı büyütüyordum. Fakat Network yirmi bir liderlerinin e, sevgi, saygı dolu ilişkileri çok güzel bir rol model oldu. Kızım şu anda Polonya'da yaşıyor. Polonyalı bir damadım var. E, bir kızım vardı, bir de oğlum oldu. E, süreç içinde e, şunu çok net gördüm ki e, bir hayaliniz varsa ve o hayali e, tutkuyla, severek yap, yapıyorsanız olmayacak mucizeler oluyor. Açıkçası işin başında hayal sorulduğu zaman e, çok da hayalim yoktu, korkularım vardı. Emekli maaşımın yanına bir gelir arayışındaydım ve namerde muhtaç olmak istemiyordum. Çocuğuma iyi bir eğitim aldırmak istiyordum, insanca yaşamak istiyordum. E, şunu gördüm, işe pek çok dostum girdi, pek çok dostum işi bıraktı. Bazılarıyla hala çok güzel yol arkadaşlığımız devam ediyor, çok güzel takımlar kurduk. Ee, insanlar çok çabuk demoralize olabiliyorlar, çok çabuk vazgeçebiliyorlar hayallerinden ve gerekenleri yaptığı zaman her işte olduğu gibi bizim işimizde de uzmanlaşmak için emek vermek gerekiyor ve emeksiz yemek arayışında olunca birkaç süreç sonrasında para kazanılmayınca iş bırakılabiliyor. Ben bu işte ilk başta neyi görmüştüm? Çevre dostu, kanserojen olmayan kaliteli ürünler, konforlu alışveriş ve bunu paylaşma şansı. Ve e, paylaştığım zaman da e, bazı arkadaşlarım işi ciddiye alıp e, çok güzel kalıcı işler kurdular. Bazıları istedikleri seviyede işi kuramadılar. Ve şunu gördüm, satışa dayalı işler e, kalıcı olmuyordu.
Hayati belirtileri doğru bir iş kurduğunuz zaman da kopyalanabildiği için kalıcı olabiliyordu. Bu süreçte Amway şirketi zaten dünya devi bir network marketing şirketiydi, bir dağıtım şirketiydi ve hala dünyada ilk yüz ülke içinde, yüz marka içinde bir numara senelerdir. Amway bizler için ürünlerin üretimi, depolanması, dağıtılması, lojistiği, muhasebesi e, pek çok şeyi yaptı ve Amway Akademi'de ürün eğitimleriyle online müthiş bir destek verdi. Pandemi döneminde bu desteği çok daha yoğun hissettik. Sürekli en üst düzey yöneticilerle beraber iletişim halinde kaldık ve nasıl işimizi sağlıklı bir şekilde büyütebiliriz'i yaşadık. Pek çok sektör çok olumsuz etkilenirken bizler ciddi anlamda büyüyen işler kurduk. Çünkü zaten işimiz geleceğin işiydi, yirmi birinci yüzyılın işiydi. Pandemi bunun daha kolay anlaşılmasını sağladı. Çünkü benim işim asla batmaz, benim işim asla bitmez, ben vazgeçilmezim, çıkarılmam diyen pek çok dostumuz bu süreçte maalesef işsiz kaldı. Maalesef işlerini kaybettiler ve şunu gördük ki her zaman bir B planı olması gerekiyor. B planınız varsa çok daha özgür hissediyorsunuz kendinizi. Ee, ayrıca evlerimizden çıkmadan, dört duvar olmadan, kapital riski olmadan e, iş kurabilme şansımız vardı. Biz bunu anlatıyorduk ama İstanbul gibi bir metropolde yoğun trafik, toplantılarımıza pek çok kişiyi getiremiyorduk. E, bütün bir günümüzü alıyordu bir toplantıya gidip gelmek. Fakat pandemi sürecinde dışarıya çıkmayınca e, Network yirmi bir müthiş bir e, anında uyum sağlayarak, adapte olarak zaten e, N yirmi bir Mobile'de tam bu dönem aktif haldeydi. E, online eğitimler başlatıldı. Her salı ekran karşısında, evimizin konforlu ortamında e, başarılı bir Network yirmi bir lideri işimizi sundu. Ve mazeret kalmadı çünkü zaten evdeydik. Arzu edenler ekran karşısında birebir planı dinlediler, sorularını sordular. İşlerini büyütmek isteyenlere biz yine ekran başında destek verebildik. Ne yaptık? E, hayalleri ortaya çıkardık, hayal geceleri yaptık. Hayal gecelerinde takımımızdaki pek çok dostumuzun bilmediğimiz pek çok hayalini öğrenmiş olduk. Ve e, listeler yaptık, davetler yaptık. O davetlerle salıya davet ettiğimiz insanları e, dinledikten sonra doğru bir şekilde iş takiplerini yapıp e, iş başlatmalarını yapabildik. E, ve Network yirmi birin mobile eğitimi ses kayıtlarıyla e, istediğimiz an istediğimiz her yere bilgileri yollamamızı sağladı. Özellikle her ay liderlere gelen e, yine sürekli eğitim programının içindeki kitaplarla liderliğimize yatırım yaptık. Çünkü şu aşamada, şu dönem özellikle bir kez daha gördüm ki Hepimiz biriciyiz. Ne kadar topluluk içinde olsak bile bir başımıza geldik, bir başımıza gideceğiz. Ve yalnız yaşamanın, yalnız olmanın e, pek çok güzelliklerini keşfettik. Ben kendi adıma e, yakın zamanda kızım evlenmişti. Yalnız yaşıyordum. Dolayısıyla e, yalnız kaldığım zaman evde mutlaka ya birilerini davet ediyordum, ya ben gidiyordum, ya seyahate gidiyordum. Ama bu süreçte bunlar olmadı. E, her gün bir buçuk yıla yakın kızımla görüşemedik ve her gün WhatsApp üzerinden çok güzel, çok kaliteli sohbetler yaptık. Bu sohbetlerden birinde seni tanıdığımdan beri anne ilk kez bir yıldır seyahate çıkmıyorsun dedi. Kendini nasıl hissediyorsun? Dedim ki yanılıyorsun. Hayatımın en uzun seyahatini yaşıyorum ben bu bir yıl içinde. Çünkü kendi içime hiç yolculuk yapmamıştım. O kadar dış dünyadaydım ki, o kadar kendimden kaçıyormuşum ki kendimle baş başa kaldım. Kendimle olmayı sevdim. Ben bu hayatta ne istiyorum, amacım ne, ne istemiyorum, farklı ne yapabilirim, hayatı nasıl daha anlamlı kılabilirim? Çok daha e, derin düşünebilme ve bunlarla ilgili kendi içimde o muhasebeyi yapabilme şansım oldu. E, nurlar içinde yatsın. E, annem bir sohbetimizde şöyle bir cümle kullanmıştı. E, kızım, insanlar yaşlanınca e, ya çocuklaşıyorlar ya olgunlaşıyorlar. Ben çocuklaştım, bana çocuğun gibi davran demişti. Çok üzülmüştüm çünkü insan annesinin annesi gibi davranmasını ister. Annesine çocuğu gibi davranmamalı. Ama bizde buydu ve son ana kadar da benim ikinci bir çocuğum oldu. Ee, çok güzel şeyler de yaşandı bu arada. Ama ben kendime bir söz verdim. Ben çocuklaşmak yerine olgun bir anne olmayı tercih edeceğim. E, çocuğumun annesi olup onun hayatını e, olabildiğince kolaylaştırmak, kendi sınırlarımı koruyabilmek ve bütün bunları yaparken de mutlu olmak. Çünkü kişi mutlu değilse, huzurlu değilse etrafına da huzursuzluk ve mutsuzluk veriyor. Bu pandemi sürecinde bunu çok daha net gördük. E, pek çoklarımız, yakınlarımızı kaybettik. Rahmet olsun hepsine. E, hiç umulmadık şeyler yaşandı. Çok üzüldük. Ama şunu gördük ki hepimiz bu dünyaya bir nedenle geldik, yaşıyoruz ve hepimiz bir gün bu dünyadan göç edeceğiz. Ve boyut değiştireceğiz belki, bilmiyoruz. Fakat bu süreçte yaşadıklarımız, güzel anılar, bizden sonraya bıraktıklarımız kalıcı olacak. Bence yaşam da bu olacak.
E, Amway şirketinin e, pek çok artılarının, Network yirmi birin ciddi bir desteğinin yanında sponsorluk hattı olarak kenetlendik e, ve sürekli iletişim halinde olduk. E, takımlarımızda işini kaybeden, kiralarını ödeyemeyen, temel ihtiyaçlarını karşılayamayan pek çok dostumuz oldu. Onlarla bir bütün halini, bir büyük bir aile olarak birbirimize destek verebildik ve bir kez daha gördüm ki evet, para gerçekten çok önemli bir araç. Sizin kabınız doluysa paylaşabiliyorsunuz. Sizde olmayanı siz de başkasına veremiyorsunuz. Ve en büyük zenginlik, bir başka dostuma şuraya yardım etmeliyiz dediğimde hiç sorgulamadan kimde ne varsa, kim ne yapabiliyorsa, kimi parayla, kimi duayla, kimi emekle ama herkesin çorbada tuzu olması ve bir bütün olabilmek pandeminin çok ciddi artılarından biri oldu bizler için. Bir başka artısı şunu gördük. E, takımımızda engelli arkadaşlarımız vardı ve e, toplantılara gelemiyorlardı ve hiç aklımıza da gelmiyordu. Yani toplantı kayıtlarını yolluyorduk ama şey gibi oluyordu, hani biz şanslıyız, toplantıya gidiyoruz, birebir işimiz için e, fiziksel bir eylem yapıyoruz. Hani onların böyle bir şansı yok ama hepimiz eşit şansa sahip olduk. Onlar da yattıkları yerden, tekerlekli sandalyelerinden toplantılara katıldılar, bilgileri aldılar. Onlarla yine ekran karşısında çok güzel iş takipleri yaptık ve işlerini büyütmeye yardım ettik. Bu çok çok güzel bir şeydi. Ee, çocuklu olan arkadaşlarımız belki o saatte çocuklarını uyutuyorlardı ya da çocuklarının bazı sorunları olabiliyordu. Kayıtlar yaptık. O kayıtları onlarla paylaştık. Müsait oldukları zamanlarda yaptılar. E, toplantılarda hep şunu söylerdi e, sevgili Yıldız Elmas'ım. E, çok büyük değişimler olacak. Çok ciddi dönüşümler olacak. Eğitim sektörü başlı başına değişecek. Öğretmenler kendilerini yetiştirmek zorunda kalacaklar. Çünkü çocuklar teknolojiyi çok iyi kullandıkları için yeri gelecek öğretmenlerden çok şey bilecekler. Bunu o kadar net yaşadık ki benim de ilkokul ikiye giden bir yeğenim vardı ve ilkokul mezunu annesi bir yıl boyunca öğretmenlik yaptı. İnternetten, hep beraber aile desteğinden, öğretmenlerinin desteğinden çocuklar okula gidemeden bir yıl eğitim aldılar ve şunu gördük, bazen bizim takıldığımız yerlerde sekiz yaşındaki yeğenim tık tık internete girip aa bak buymuş teyze diyebildi. Ve bir kez daha gördüm ki gerçekten e, yeni nesil çok farklı şanslara sahip. Belki bazı şanssızlıklar da var çünkü zor bir süreçten geçtik. Ağustos ayı hepimiz için zor bir ay oldu. Yangınlar, seller, depremler, pandemideki ikinci varyantlar. Dolayısıyla bütün bunlar hepimizin psikolojisini olumsuz etkiledi. Ama beraberinde de Yenilik, değişim, çok farklı şeyler geldi ve bilmiyoruz nasıl mucizeler olacak. Neden, niye sorularını sormak yerine nasıl daha iyi olabilir? Nasıl daha farklı yapabiliriz? Nasıl uyum sağlayabiliriz? Buralara belki de odaklanacağız. E, hayal gecelerinde şunu gördüm. Bazılarımız hayalim var sanıyor ama hayal ve istek karıştırılabiliyor. E, istemek yetmiyor sadece. Hayal etmek de yetmiyor. Çünkü hayal edersiniz. E, hayal illa ev, araba, yat, kat değildir. E, bir şey olmak istersiniz. Bir şey yapmak istersiniz. Ben ne dedim? Ben olgun bir anne olmak istiyorum. Sevilen, saygı duyulan e, ve aranılan bir dost olmak istiyorum. Bu da bir hayal. Bu sürekli yapılabilecek bir şey, hayata geçirilecek. Ama eğer hayalimize bir hedef koymazsak bu hayat boyu kalır. O yüzden hayali hedefe dönüştürmek çok çok önemli. Ve şöyle de bir şey, gerçek hayal şudur ki siz bir şeyi hayal edersiniz, bir tarih de koyarsınız. O tarihte gerçekleşmediğinde demoralize olup vazgeçmek yerine tarihi değiştirebilmek. Benim bir hayalim var, sürekli tarihi değişiyor ama hayalim hep duruyor. Hep de olacak. En kısa zamanda yapmaya niyet ediyorum. Bunun için neler mümkün buna e, çabalıyorum. Ve şunu çok e, net yine bir kez daha gördüm ki e, hayatımızdaki en değerli şey nedir diye sorsam ne cevap verirsiniz? Yani çocuklarımız deriz, çocuğu olanlar, evimiz deriz, arabamız deriz, ebeveynlerimiz deriz ya da size özel herhangi bir şey. Ama dönüp bir bakarsak eğer çocuklarımıza çok iyi eğitim aldırmaya çalışıyoruz. Geleceklerini güvence altına almak adına. Evimizi sürekli dönem dönem tadilat yaptırıyoruz, mobilyalarımızı yeniliyoruz, beyaz eşyalarımızı yeniliyoruz. Arabamızı sürekli bakımlı tutuyoruz, bakımlı yaptırıyoruz ya da modelini değiştiriyoruz. Cep telefonlarımızı, bilgisayarlarımızı güncelliyoruz. Peki kendimizi güncelliyor muyuz arkadaşlar? Biz hangi versiyonuz? Kendimize ne kadar yatırım yapıyoruz? Ee, bazen şunu duyuyorum, ben değişmedim diyor kişi ve bununla da gurur duyuyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Sürekli bir değişim halindeyiz. Ben çok değiştim. Hala da değişim halindeyiz. Çünkü bir anımız bir anımıza uymayacak. Önemli olan güzel değişimler yaşayalım. Değişim, dönüşüm, hayatımızdaki farkındalıklar ciddi bir e, farkındalık olsun. Gerek bizim hayatımızda, gerek dokunduğumuz hayatlarda fark yaratsın. Ee, onun dışında şunu çok net gördüm. Ee, süreç içinde e, Network yirmi bir müthiş kitaplar veriyor liderliğimize yatırım için ve bu kitapları alıp okuyor muyuz bizler? Network yirmi bir lideri olarak e, pek çok kişinin yaptığı gibi ben artık emekliyim deyip hastalıkları konuşup, sorunları konuşup dedikodu mu yapıyoruz? Yoksa çözümün parçası olup, e, değişime açık olup, kendimizi geliştirip dokunabildiğimiz hayatlarda fark mı yaratıyoruz? Bu yayın kitabı çok hoşuma gitti. Çok güzel bir kitap. Hayalinizdeki hayatı mı yaşıyorsunuz diyor. Altını çize çize okuduğum fakat e, bir bölümü çok etkiledi. Diyor ki finansal anlamda kurduğunuz iş, belli bir emek vererek kurduğunuz iş, daha sonra aktif olmadığınızda da para getirmeye devam ediyorsa doğru bir iş yapıyorsunuz ki bizim işimiz ciddi anlamda tam da bu. Fakat bunu satış bazlı yaparsak eğer, sadece ürün satışına odaklanırsak kalıcı işler kurmak zor. Belki büyük işler kurabiliriz ama kalıcı işler kurabilir miyiz? Tartışılır. Ben e, hayati belirtilerle network marketing işimi büyütmeyi tercih ettim. Çünkü işi ilk kurarken şunu demiştim. Öyle bir iş kurmak istiyorum ki daha sonrasında e, sürekli yeniden kurmak zorunda kalmayayım. Ve şunu gördüm, network marketingin e, Network yirmi bir eğitim sistemiyle kurulduğundaki sonuçlarını on yedi yıldır yüzde yirmi birin altına hiç düşmeyen bir işi ve e, sürekli e, takım arkadaşlarım da büyüyen bir işini kurarken neleri farklı yaptık? E, pandemi döneminde de buna ekstra özen gösterdik. Takıma giren yeni kayıt sayısı çok önemliydi. E, fakat işin içinde yüzde yüz kullanıcı olmak da çok önemliydi. Yeni kayıtlar yapılıyor fakat ürün kullanılmıyorsa samimi olmuyoruz. Çünkü bizler kimseyi ikna etme işinde değiliz. Ürün satmak için ısrar işinde değiliz. Ürün kendini satıyor. Cildimde cilt bakım ürünleri kendini satıyor. Yaşıtlarımla eski arkadaşlarımla bir araya geldiğimde sen ne yaptın dediklerinde sadece kullandığım ürünleri söylüyorum. Saçımda kullandığım ürünü söylüyorum. Ya da bu dönem korkular, paranoyalar hepimizde koronadan dolayı bir gerginlik oldu. Ama şunu çok net biliyordum ki hastalanabiliriz. Çok doğal, bu bir virüs. Kaçamayabiliriz ama eğer bağışıklığımız kuvvetliyse bunu ayakta geçirebiliriz. Beslenme destek ürünlerimizin kıymeti çok iyi anlaşıldı. Özellikle pandemi döneminde beslenme destek ürünlerimizin kalitesi ciddi bir farkındalık yarattı. Çünkü bütün uzmanlar ekran karşısında yediğimiz içtiğimiz şeyler yeterli değil, mutlaka takviye edici ürün kullanılması gerekiyor ve bu ürünler de mutlaka güvenilir firmaların ürünleri olsun dendi.
Bu da çok önemliydi. E, o yüzden ürünlerimizin kalitesi çok güzeldi. Sonra evimizde bol bol temizlik yapıldı. Çünkü hijyen çok önemliydi. O temizliği yaparken pek çok dostum eli ayağı egzamalar içinde kaldı ve etraftakilerle konuştuklarında, dostlarıyla, arkadaşlarıyla konuştuklarında şöyle bir şeyle döndüler. Hiç ummadığım kişiler aradı. Arkadaşımın elleri egzama içinde kalmış. Bizim ürünleri önerdim ama ben aktif değilim. Sen ona sayfasını açıp işi kurması, ürünleri kullanması konusunda destek olabilir misin? Bu çok güzeldi. Çünkü bizler doğaya, insana zarar vermeyen çok sağlıklı temizlik ürünleri kullanıyorduk. Yani artık anlatmak zorunda kalmadık. Zaten bizim adımıza e, süreç bunu çok net bir şekilde yaşattı. Sonra e, şehirler arası işler çok daha güzel büyüdü. Şehirler arası takımlarımıza dönem dönem biz liderler olarak gidip destek veriyorduk. Ya da onlar toplantıya gelebiliyordu bazıları. Ama bu süreçte bunu yapamadık. Fakat şunu gördük, her salı ekran karşısında eşit şansa sahip olunca bize işte keşke sponsorlarım yanımda olsaydı, o zaman daha aktif iş kurardım diyen takım arkadaşlarımızın bahaneleri kalmadı. Ve onlar çok güzel işler kurdular ve bu da bizi çok mutlu etti tabii ki. Onun dışında farklı neler yaptık? Ee, bir defa yüz kişinin yüzde birlik gayretiyle yaptığı alışverişteki cirolarla çok güzel işleri büyüttük. Ee, şunu çok net gördük. Bizler gerçekten yirmi birinci yüzyılın işini kuruyoruz. Ee, ve coşku ve heyecanı kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü dış dünya pek çok olumsuzluklar zaten psikolojimizi alt üst edebiliyor. Ve bizler öncelikle kendi psikolojimizi iyi tutmak zorundaydık. Ve biz şu anda öyle bir süreçteyiz ki e, Amway'in mali yılı Eylül ayında başlıyor, Ağustos ayında bitiyor ve biz Eylül ayında yepyeni bir mali yıla başladık. Yepyeni bir mali yıla, yepyeni bir web sitesiyle ve yepyeni bir stratejiyle başladık. E, işimizde biliyorsunuz iki türlü gelir elde edilebiliyordu. Yani bizler e, kayıtlı olup yüzde otuz indirimli alışveriş yapabiliyorduk. Ya da bir network kurup ikinci yüzde otuzu da performansımız oranında yüzde üçten yüzde yirmi bire paylaşabiliyorduk. Ve yüzde üç seviyesi geçmişte elli altmış lira gibi para kazandırıyordu. Ama şimdi yüzde üç seviyesine bile gelmeden yeni başlayan bir kişi eğer isterse Eğer isterse elli altmış lira yerine dört yüz beş yüz lira para kazanabilir. Ve bu paralarla ciddi anlamda farkındalık yaratabilir. Ee, ve arkadaşlarımızın para kazanmasına yardım edebiliriz. Ben kendi adıma pandemi bittikten sonra da online eğitimleri sürdürmeyi planlıyorum. Tabii ki hafta sonu semineri gibi farklı şehirlerde, güzel ortamlarda, güzel otellerde iki üç gün kaldığımız eğitimlerin sinerjisini hiçbir şey veremez. Dilerim bu ortamlara en kısa zamanda yeniden sahip oluruz. E, fakat e, süreç içinde şunu çok net gördüm ki e, kendimizi sürekli güncellememiz gerekiyor ve bu pandemi bunu bize çok net bir şekilde öğretti. Ee, çok güzel kitap okudum bu süreçte. Bazı kitaplar vardır ki başucu kitabımızdır. Simyacı da bunlardan biriydi benim için. yirmi yıl evvel okumuştum. Çok etkilenmiştim. on yıl evvel tekrar okudum. Çok farklı şeyler gördüm. Birkaç yıl önce tekrar okudum. Tekrar farklı şeyler gördüm. Yakın zamanda kızım bana tekrar o kitabı hediye ettiğinde o ilk kez okumuş ve çok hoşuna gitmiş. Mutlaka sen de okumuşsundur ama sen e, tekrar okumak istersin diye düşündüm dedi. Ve bir cümle beni çok etkiledi. Yaşadığımızı, şu dönem yaşadığımız süreci çok güzel anlatıyordu. E, sizinle bu cümleyle veda etmek istiyorum. E, diyor ki Simyacı'da, e, bir kişi eğer bir işi severek ve coşkuyla yaparsa yaydığı enerjiyle evrensel bir dil oluşturur. Ve bu evrensel dilde e, mucizeleri hayatına çeker ve ciddi farkındalıklar olur. Şu dönem özellikle belirsizliğin, bilgeliğinin e, bize neler getireceğini heyecanla bekliyorum açıkçası. Çok e, heyecanlıyım çünkü Eylül ayı bizim mali yılımız ve yepyeni bir mali yıla, yepyeni bir web sitesi ve yepyeni bir iş stratejisiyle başlıyoruz. İnsanlar e, işimizde iki türlü gelir elde edebiliyorlardı. Yüzde otuz indirimli alışveriş ya da kalan ikinci yüzde otuzu performansı oranında network kurarak yüzde üçten yüzde yirmi bire giden bir performans dilimiyle gelir olarak kazanabiliyorduk. Yüzde üç seviyesi yaklaşık elli altmış lira para kazandırırken geçmişte, şimdi doğru kurulan, stratejiye uygun kurulan bir yüzde üç işi iki yüz puan yüzde üç seviyesine gelmeden bile dört yüz beş yüz lira para kazandırabiliyor ve çevremizde pek çok kişinin bu gelirlere ihtiyacı var. Küçük gibi gelen bu gelirler doğru şeyler yapılıp kopyalandığında çok büyük gelirlere dönüşüyor. Ben hepimizin hayatında mucizelerle dolu, sevgiyle, sağlıkla dolu bir dönemin başlamasına niyet ediyorum ve hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.